Merhaba sevgili arkadaşlar. Az önce küçük bir teknik sıkıntı yaşadık. Videomuz yarım kaldı. Videomuzun yarım kalmış halini yükledim. Yorumlarda videonun yarım olduğunu tamamının yükleneceğini yorumlara yazacağım video yüklendikten sonra. Buraları anlattığım için buraları hızlı geçeceğim. Konu bütünlüğü olmasın diye anlatıyorum sadece. Şimdi soruda diyor ki, tabii kaynağımızı belirtmemize yarar var. 7 İklim Akademi, Türkiye Geneli, 2003, 2023 baskısı Türkiye Geneli, Genel Türkiye Yetenek Denemesi 15. deneme ve 15. ve son deneme. Burası da soru 28 coğrafya dalında. Şimdi soruda diyor ki haritada enlem ve boylam derecede belirtilen 3 doğrultunun kuş uçuşu uzunlukları sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ardışık iki boylam arasındaki uzaklık ekvatorda 111 kilometre. Gördüğünüz gibi burası ekvator. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalıyor. Yani burası mesela ekvatora en yakın Z mesela. Z'de daha büyük, Y'de daha az, X'de daha az. Yani küçük olan X, büyük olan Z, ortadaki de Y oluyor. X küçük, Y küçük, Z. Bunları hızlı geçin. Bunları anlatmıştım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Anadolu'nun iç kesimlerinden kaynağını alarak kuzey ve güneydeki sıra dağlarını aşarak denizlere ulaşan akarsulardan biri değildir diyor. Akarsulardan biri olmayanı soruyor. Ülkemiz genç oluşumlu arazi yapısına sahip olduğu için akarsuların aşındırma güçleri çok fazlaymış. Birçok akarsuyumuz mesela karşısına çıkan dağları yararak denizlere ulaşıyor. Şimdi bakalım bunlardan hangisi değil. Şimdi burada bir harita çizmişim, Türkiye haritasını. Türkiye haritasında mesela Seyhan ve Ceyhan şeyi aşmış mesela. Orta Torosları aşmış mesela. Mesela Göksu Batı Torosları aşmış mesela. Sakarya Nehri Köroğlu Dağları'nın bir kısmını aşmış mesela. Yeşilırmak Canik Dağları'nın bir kısmını aşmış. Ama Edremit dağların arasından geçmiş. Çünkü Ege'de dağlar doğu batı doğrultusunda uzanır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olacak. Sorusunu tekrar edelim. Yeşilırmak Canik Dağları'nı aşıyor. Seyhan Orta Torosları aşıyor. Sakarya Köroğlu, Sakarya Nehri Köroğlu Dağları'nın bir kısmını aşıyor. Göksu Torosların bir kısmını aşıyor. Edremit Çayı. Edremit Çayı Ege'de olduğu için dağlar doğu batı doğrultusunda uzandığı için dağların arasından geçer. Dağları yarmaz, dağları aşmaz yani.
Doğru cevap D şıkkı olacak. Akarsuların oluşturduğu aşındırma şekillerini inceleyen coğrafyacı Utku Efe aşağıdakilerden hangisini ziyaret etmesi beklenmez? Şimdi bunlar akarsu aşındırma şekillerini soruyor. Akarsu aşındırma şeklinin şifresi Vali Çağla Bey. Çağla Bey'in başına küçük bir şey koymuşuz. Bir plan yapıyor. Planı dev kazanın üstüne çıkıp veya dev kazanını kırıp peri bacalarını aşmak. Şimdi buradaki vali vadiyi anımsatacak. Çağlayanlar parantez içinde şey yazmıştık üstüne. Şelale. Gerçi Menderes de deniliyor da Menderes de var. Kaynakların bazılarında Menderes'i de almış. Tabi Menderes'le Seki ve Seki Taraça bunlar hem aşındırma hem biriktirme şekilli. Ondan dolayı olmuş olabilir. Planı Vali Çağla Bey'in planı bir plan yapıyor. Plato. P hem planı hem de plan hem platoyu hem de peneplen'i anımsatacak. Peneplenin diğer adı aşınım yüzeyi. Eğer ki aklımıza gelmezse aşınım yüzeyi, hatta biraz daha yaklaştım. Aşınım yüzeyi aklımıza gelmezse buradan aşmak sözcüğünden aklımıza gelebilir. Vali Çağla Bey, Çağla Bey'in planı var. Bir planı var. Plato, peneplen, aşınım yüzeyi. Planı dev kazanlarını kırıp veya dev kazanları aşıp üstüne çıkıp peri bacalarını aşmak. Aşmak bize peneplenin aşınım yüzeyi olduğunu anımsatacak. Şimdi vadiler üçe ayrılıyor. Tabanlı vadi, çentik vadi, boğaz vadi, kanyon vadi. Bizim valimiz şımaranların boğazını kesiyor. Kamyonuyla onları düz tabanlı yoldan götürüyor ve onlara çentik atıyor gibi düşünebiliriz. Tabanlı vadi, çentik vadi, boğaz vadi, kanyon vadi dedik. Şimdi bakalım Nevşehir peri bacaları. Peri bacaları 6. madde. Peri bacaları bir akarsu aşınım şeklidir. Doğru. Kastamonu'daki Valla Kanyonu, Kanyon Vadi. Vadiler evet. Kanyon Vadi. Bu da aşındırma şekli. Sakarya Nehri üzerindeki Geyve Boğazı. Evet. Boğazlar da bir boğaz vadi olduğu için. Ankara'daki Haymana Platosu. Platolar da aşınım yüzü, akarsu aşındırma şekli. Antalya Bey Dağları'ndaki Lapya ve Dolinler. Evet, Lapya ve Dolinler bir aşınım şekli ama akarsu aşınım şekli değil. Karstik aşınım şekli. Biliyorsunuz Akdeniz bölgesinde karstik şeyler oldukça yaygın. Lapya ve Dolinler de karstik aşınım şekillerine giriyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar.
Akdeniz bölgesinde göller yöresinde Isparta ili yakınlarında yer alan Gölcük Gölü'nün oluşumu aşağıdakilerden hangisinin oluşumuyla benzerdir? Gölcük Gölü. Şimdi biz Akdeniz deyince hemen aklımıza karstik geliyor ama karstik olması tektonik veya şey olmayacağı anlamına gelmez. Tektonik veya neydi, volkanik olmayacağı anlamına gelmez. Akdeniz bölgesinin göller yöresinde yer alan Gölcük Gölü volkanik, Nemrut da volkanik. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. 32. soruya geldik. Biraz hızlı geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü videonun limiti biraz kısa. Acele ediyorum. Bazen zaman zaman hızlı konuşuyorum biliyorum. Ama süre yetmiyor. Bu iki yörede güneşlenme sürelerinin farklı olmasında etmenlerden hangileri etkilidir? Şimdi burada iki tane yöre vermiş. Biri Güneydoğu, diğeri Doğu Karadeniz. Şimdi güneşlenme süresi denizellik, karasallık evet etkilidir. Çünkü bu karasal olduğu için güneşlenme süresi fazla. Bu da denizel olduğu için güneşlenme süresi daha azdır. Doğru. Deniz olan bölge ne aşırı ısınır ne de aşırı soğur. Ama burası aşırı ısınmış. Enlem tabii ki de etkilidir. Enleme yakın olan yerler daha sıcak oluyor. Güneşlenme süresi daha fazla. Bulutlanma evet. Doğu Karadeniz bölgesi denizel olduğu için bulutlanma fazla. Karasal olduğu için Güneydoğu Anadolu bölgesi karasal olduğu için güneşlenme süresi daha fazla oluyor. Cevap 1, 2, 3 olacak arkadaşlar. E şıkkı. Hemen işaretleyelim. Aşağıda ülkemizde yer alan bir yılın yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Böyle sorularda her zaman hangi bölgede olduğundan yola çıkın. Şimdi yağışlara bak mesela, hangi mevsimde yağış fazla? Şimdi yağış şeyleri bu sütunlar oluyor. Mesela bu şeyde Ekim, Eylül, Ekim, Kasım'da fazla. Eylül, Ekim, Kasım'da fazla. Yani sonbahar. Sonbahar yağışları hangisiydi? Karadeniz'deydi. O zaman bu bölge Karadeniz'dir diyebiliriz. Karadeniz kıyılarında yer alır. Doğru. Karadeniz kıyılarının yıllık yağış miktarı Türkiye ortalamasının üzerindedir. Doğru. Belirgin kurak bir dönemi yoktur. Zaten hiçbir bölge şeyi kurak değil zaten. Her mevsim yağışlı gördüğünüz gibi. 50, 80, mesela bak 250'ye kadar bile çıkmış mesela yağış. Pardon, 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 pardon.
Özür diliyorum, karıştırdım. Yağış buymuş. Mesela 300 yağış 300 mesela yağış 250 gördüğünüz gibi hiç kurak şeyi yok yani. Don olayı hemen bakacaksın, kışa bakacaksın. Ocak, Şubat, Mart sıcaklık sıfırın altına inmiş mi? Sıcaklık hiçbir zaman sıfırın altına inmemiş. Gördüğünüz gibi 5 derece, 10 derece. Sıcaklık sıfır altına inmezse don yaşama olasılığı şeydir. Sonbaharda maksimum nem, yüksek maksimum nem sıcaklıkla alakalı. Bakalım sonbaharda sıcaklık fazla yüksek değil. Gördüğünüz gibi sıcaklık buralarda. Yağış fazla. Dolayısıyla sonbaharda maksimum nem yüksek değil arkadaşlar. Bağıl nem yüksek. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı olacak arkadaşlar. 34. soruya geldik arkadaşlar. Yukarıda yayılış alanları ve özellikleri belirtilen ağaç türleri hangileridir? Ülkemizin Kuzeydoğu Anadolu kesiminde Kuzeydoğu Anadolu. Şöyle hemen bir Türkiye haritası çizelim. Kuzeydoğu Anadolu bu bölgelerde. Kuzeydoğu Anadolu kesimlerinde orman topluluğuna dönüşen, ışığı seven, soğuk hava koşullarına dayanıklı bir ağaç türü. Işığı seven ve soğuk hava koşullarına dayanıklı Doğu Karadeniz bölgesinde yer alan ağaç türü sarıçam arkadaşlar. Hemen şuraya sarıçam yazalım. Bizler de öğrenmiş oluruz. Dünyada en geniş yayılış alanı Türkiye'dedir. Şimdi baktığımızda Kızılçam'ı bana anımsatıyor. Akdeniz iklim bölgesinde 1000 metre yüksekliğe kadar yaşam bulabilir. Bu Kızılçam arkadaşlar. Akdeniz bölgesinde 1000 metreye kadar şey olabilir. En geniş Kızılçam. Dünyada birinciyiz. Kızılçam'da dünyada birinciyiz arkadaşlar. Baktığımızda sarıçam, kızılçam, sarıçam, kızılçam. Zaten doğru cevap C şıkkı. Diğerlerine de bakalım ama. Ülkemizde kapladığı alan olarak ilk sırada yer alır. Meşe zaten. İç bölgelerde daha yoğun şekillerde görülür. Bu bölgelerde meşe daha fazla görülüyor arkadaşlar. Ama ülkemizin hemen hemen her yerinde görülür. Anadolu'da 46 türü bulunuyormuş. Oldukça geniş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, 35. soruya geçtik arkadaşlar.
Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisinin doğru olduğu söylenemez. Şimdi burada bir aritmatik nüfus yoğunluğu ve fizyolojik nüfus yoğunluğu vermiş. Aritmatik nüfus yoğunluğu toplam nüfus bölü yüz ölçümü. Bu da toplam nüfus, fizyolojik nüfus yoğunluğu da tarım alanı. Tarım alanının kilometre kare cinsinden eşiti. Dolayısıyla yüz ölçümü tarım alanı hiçbir zaman yüz ölçümünden daha büyük olamaz. Eşit olabilir veya daha az olabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Toplam nüfus hiçbir zaman değişmez. Toplam nüfus hiçbir zaman değişmez. Ama yüz ölçümü her zaman tarım alanından ya büyüktür veya tarım alanında eşittir. Ama Türkiye'de hiçbir zaman yüz ölçümü tarım alanına eşit değildir. Mutlaka yüz ölçümü tarım alanından daha büyüktür arkadaşlar. Şimdi bakalım. Diyor P kentinde engebeli arazi yapısı fazladır diyor. Evet, P kentinde engebeli arazi yapısı fazladır diyor. Neden? Çünkü şöyle diyeyim. Şimdi bu fizyolojik nüfus yoğunluğu çok fazla. Fizyolojik nüfus yoğunluğunun fazla olabilmesi için bölme işlemini düşün. Tarım alanının az olması gerekiyor. Tarım alanının az olabilmesi de şeye bağlıdır. Engebeli arazinin yapısına bağlıdır. Dolayısıyla tarım alanı azdır. Tarım alanı az olduğu için P kentinde engebeli arazi yapısı daha fazladır. Doğru. S kentinde tarımsal üretimin tüketimi karşılama oranı daha yüksektir. Evet, birbirine oldukça yakın. Aritmatik nüfus yoğunluğuyla fizyolojik nüfus yoğunluğu birbirine yakın olduğu için S kentinde tarımsal üretimin tüketimi karşılama oranı yüksektir. Doğru. Aynı zamanda S kenti düzdür. Düzdür, engebeli değildir. Eğer engebeli olsaydı çok fazla çıkardı. Fizyolojik nüfus yoğunluğu çok fazla çıkardı. Tarım alanı az olduğu için fizyolojik nüfus yoğunluğu şeyden çok fazla olurdu. Aritmatik nüfus yoğunluğundan çok fazla olur. Demek ki tarımsal düzmüş yani. Düzmüş demek ki tarım alanı fazlaymış yani. Tarım alanı fazlaymış demek ki düzmüş. Eğer ki tarım alanı az olsaydı fizyolojik nüfus yoğunluğu fazla olurdu. Böylelikle üretimin tüketimi karşılama oranı düşük olurdu. S kenti bu arada gelişmiştir. S kentinde karayolu ve demiryolu ulaşım maliyetleri daha düşüktür. Evet. Bu da doğru. Çünkü düz olduğu için maliyetler düşük. T kentinin yüz ölçümü diğer iki ilden daha büyüktür. Burada yüz ölçümleri hakkında bir şey diyemeyiz arkadaşlar.
P kentinde tarımsal üretimi tüketime karşılama oranı en düşüktür. Evet. Çünkü engebeli. Engebeli olduğu için tarımsal üretimi tüketimi karşılama oranı en düşüktür. Doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. D şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, bakalım. Doğruymuş. Yukarıda haritada işaretlenerek gösterilmiş köy altı yerleşmelerden hangisinin yaygın olarak görüldüğü alan yanlış gösterilmiştir? Şimdi bir dam, evet dam Ege bölgesinde görülür. Doğru. 2 bir dursun bir. 3 yayla. Yayla Karadeniz'de en çok görülür ama ülkemizin hemen hemen her yerinde görülür. Marmara bölgesinde hariç. Marmara bölgesinde pek yaygın değil. Ama Akdeniz bölgesinde de yaygın. Dolayısıyla yayla da doğru. Divan Batı Karadeniz'de görülüyor. Doğru. Kom Doğu Karadeniz'de görülüyor. Doğru. Ama Mezra Doğu Anadolu'da görülüyor. Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülüyor. Yer yer Doğu Karadeniz bölgesinde de görülüyor. Mezra. Mezra'nın doğru yeri burası olacak arkadaşlar. Mezra bu bölgelerden bir tanesinde olacak. Ama Dam Ege'de. Hatta şuraya şöyle bir Ege'de dama çıktım diyebilirsin. Dam Ege'de var. Mezra Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz. 3 yayla. Yayla en çok Karadeniz'de görülür. Ama Akdeniz'de de görülür. Karadeniz'de. Tabi bu dam Ege'de, başka bölgelerde de görülür. Bu soruya göre çözüyoruz arkadaşlar. Divan. Divan Batı Karadeniz'de var. Diğer bölgelerde de var mı onu bilmiyorum. Ona bakmak lazım. Ben bu soru özelinde gittim. Kom Doğu Karadeniz. Kom Doğu Karadeniz. Hatta bunu şöyle bir zoom yapayım. Ekran görüntüsünü alırsınız. Dam Ege, Mezra Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Yayla, Yayla Akdeniz ve Karadeniz'de, Divan Batı Karadeniz'de, Kom Doğu Karadeniz'de. Divan Batı, Kom Doğu, Divan Batı, Kom Doğu, Divan Batı, Kom Doğu. Ege'de dama çıktım, Divan Batı, Kom Doğu. Ege'de dama çıktım, Divan Batı, Kom Doğu şeklinde bir şifre koyabiliriz arkadaşlar.
Bazı soruları atlayacağım arkadaşlar. Çünkü zamanımız yetmeyecek sanırım. Türkiye'de kırsal nüfus oranının kendi içerisinde en yüksek Doğu Karadeniz bölümünde olmasında hangisi etkilidir? Dağınık yerleşmelerin görülmesi etkilidir arkadaşlar. Engebeli arazi yapısı etkili. Tarımsal üretim ve gelir yüksek değil, tam aksine düşüktür. D şıkkı. 37. 37'ye bakalım. Doğru mu yaptık? 37. 37 D doğru. Bu bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? Tütün iklim seçiciliği olmayan kıraç topraklara uyumlu bir bitkidir. Doğru. Haşhaşın doğal ekim alanı geniş, ekim alanı dardır. Çünkü devlet kontrolünde. Üzüm tüm iklim bölgelerinde yetişebilen bir meyve türüdür. Doğru. İncir tüm kıyı bölgelerimizde yetiştirilir. Doğru. Zeytin ve turunçgil yetiştiriciliğinin yapıldığı alanlar eşittir. Hayır, zeytin alanı daha fazladır arkadaşlar. Şimdi 41'e geçelim arkadaşlar. Bu iki soruyu zaten yaparsınız kolay. 41'e geçelim. Seracılık, meyve yetiştiriciliği, fidecilik, topraksız tarım ortamlarında düzenleyici olarak kullanılır. İnşaat sektöründe ise harç katkı malzemesi, tavan araları ve duvar boşluklarında ses ve ısı yalıtımında kullanılır. Hafif olması binalarda oluşacak yükün azaltılmasını sağlar. Erzurum, Kars, Muş, Van, Ankara, Nevşehir, İzmir ve Erzincan'da yataklar var. Erzincan'ı yazmamışlar. Perlit olacak arkadaşlar. Perlit şuraya not almışım. İnşaat sektöründe kullanılıyor. Petrol sondaj kuyularında kullanılıyor. Dünyada ilk 3'e ilk 4'e girmişiz. Camcılık sanayide, cam sanayide kullanılıyor. Isı ve basınca dayanıklıdır. Bu yüzden ses ve ısı yalıtımında kullanılır. Seracılıkta, sebze yetiştiriciliğinde kullanılıyor. Ülkemizde en çok İzmir, Ankara, Nevşehir'de yatakları bulunuyor. Erzurum, Kars, Van, Muş ve Erzincan'da yatakları bulunuyor. Perlit olacak arkadaşlar. Bu önemli. ÖSYM bir sene perliti sorabilir. Wolfram mesela Bursa'da da bir wolfram vardı yanlış hatırlamıyorsam. Mermer, granit bunlar da diğer önemli madenlerimizden dedik arkadaşlar. Bakalım doğru mu yaptık? Evet arkadaşlar, doğru yapmışız. Türkiye'nin komşularıyla arasındaki ulaşımı sağlayan sınır kapılarımızdan hangilerinde aynı zamanda demiryolu ulaşımı da yer almaktadır? Evet arkadaşlar, Cambaz'da yer alır. Doğru. Kapıkule'de yer alır. Doğru. İpsala'da yer almaz. İpsala Yunanistan sınır kapımız yer almaz. Yunanistan sınır kapımız olan Uzunköprü'de yer alır ama. Uzunköprü'de yer alır. Bu da Yunanistan sınır kapımız. Yer alır.
Kapıköy'de de yer alır. 1, 2, 4, 5. Cevap B olacak arkadaşlar. Buna nasıl bir şifre koyabiliriz? Kapıda hem kule var hem köprü. Kapıda hem kule var hem köy. Kapıda hem kule var hem köy. Kapıda hem kule var hem köy. Yani kapı kule, kapı köy. Cambaz. Cambazın köprüsü uzun ama. Cambazın köprüsü uzun. Kapıda hem kule var hem köy. Kapı kule, kapı köy. Cambazın köprüsü ise uzundur. Cambaz uzun köprü. Bunlar buralarda şey var arkadaşlar. Cambaz, kapı kule, Kapıköy, uzun köprü. Şimdi bakalım. Şimdi 43'e geçelim. Cittaslow sakin şehir kavramı ilk kez 1999 yılında İtalya'da Uluslararası Belediyeler Birliği'nde ortaya çıkmıştır. Bir şehrin kendine özgü yapısını koruyarak gelenek ve göreneklerini günümüze kadar taşıması, yerel yemeklerin tanıtıldığı tarih ve tarihsel bir kimliğe sahip kentlerin koruma altına alınması ve kalkındırılmasını amaçlar. Aşağıdan hangisi Türkiye'nin ilk sakin şehri unvanına sahiptir? İzmir'in Seferihisar ilçesi ilk sakin şehirdir. Bunu geçelim arkadaşlar. Bunu yaparsınız zaten. Bunun cevabı 1-3 olacak. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın.